Felaketin izleri Düzce Valiliği'nin yürüttüğü titiz çalışmayla siliniyor. Düzce Valiliği'nden yapılan açıklamada Esma Hanım, Dilaver ve Mısırlı köy yollarında onarım çalışmalarının tamamlandığı ve yolların ulaşıma açıldığı bildirildi. Sel felaketi nedeniyle Esma Hanım, Dilaver köy bağlantı yolunda bin elli metre uzunluğunda kopma meydana geldi. iki ekskavatör, bir grader, bir yükleyici ve on dokuz kamyonla yirmi dokuz bin dört yüz metreküp yol dolgusu yapılarak yol ulaşıma açıldı. Mısırlık köy yolunda ise sel nedeniyle dört yüz metre uzunluğunda kopma oluştu. iki ekskavatör, bir grader, bir kanal kazıcı, bir silindir ve beş kamyonla iki bin beş yüz metreküp yol dolgusu kullanılarak yol ulaşıma tekrar açıldı. Dilaver köy yolunun çöken üç yüz metrelik kısmı iki ekskavatör, bir grader ve altı kamyonla dokuz bin metreküp yol dolgusu kullanılarak yenilendi. Esma Hanım köy yolunda üç yüz metre uzunluğunda kopma meydana geldi. iki ekskavatör, bir grader ve altı kamyonla dokuz bin metreküp yol dolgusu yapılarak yol ulaşıma açıldı.